Milli İrade Platformu tarafından 81 ilde düzenlenen Aileler Sabah Namazında Buluşuyor etkinliği Elazığ'da da gerçekleştirildi. Etkinlik 1 Ocak Pazartesi günü sabah saat 06:50'de İmam-ı Azam Camisi'nde gerçekleşti. Etkinliğe Milli İrade Platformu üyeleri, STK temsilcileri ve vatandaşlar katıldı. Etkinlikte Kur'an-ı Kerim okunarak Elazığ İl Müftüsü İrfan Üstündağ tarafından hutbe okundu, şehitler ve Kudüs için dualar edildi.
Vazifelerini hiçbir zaman bırakmamışlar. Bugün de dünyanın her tarafında kol geziyor. Efendimiz Aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'yi fethedip Kabe-i Muazzama'nın içerisine girer ve orada ve kul câel hakku ve zehekal batil innel batile kâne zehûkâ. Ya Rab, sabahın bu güzel saatinde, bu bereketli saatinde evlerimizden kalktık, bu mukaddes mabede geldik, İbadetlerimizi sadece sana yönelttik, dualarımızı sadece sana yönelttik, senden istedik, sana yalvardık. Bizim yapmış olduğumuz ibadetlerimizi ve yardım isteklerimizi sen kabul eyle ya Rabbi.